Ne kadar harika görünüyor. Dur, önce ben ver şunu. Tamamdır. Şimdi çöreği yalayalım. Harika. Şimdi ise peyniri. Sıra sıra her şeyi yalayacağım. Şimdi köfte. Gel buraya lezzetli şey. Hmm. Şimdi yeşillik, domates, marul ve her şeyi yaladım. Nicole, bu senin için. Ne yaptın ona ya? Berbat. Salyanın içinde. Oh, olamaz. Midem bulanıyor. Oh, hayır, yapamayacağım. Anladım. Eldivenlere ihtiyacım var. Şimdi ise her malzemeyi sileceğim. Birer birer. İşte böyle.
Hmm.
Hepsini temizlemeliyiz. Böylesi daha iyi olacak. Neredeyse bitirdim. Ve hazır. Peki deneyelim mi?
Amen.
Ve sizinle paylaşmayacağım tabii ki. Hadi bakalım. Hmm, inanılmaz bir şey. Bu çok lezzetli bir burger. Bayıldım.